Kökleri A, B ve C sayılar olan x küp artı iki x artı üç eşittir sıfır denklemi için a artı b artı c eşittir sıfır olduğuna göre a küp artı b küp artı c küp toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu sorunun birden fazla yöntemi var. Ben sizden o hangi yöntem onu soracağım. Yorumlarda bunu bekliyorum. Ben şimdi kolay bir yöntemle direktmen kökleri A, B ve C olduğu için hemen A, B ve C'yi yerlerine yerleştirmeye çalışacağım. Burada soru en başta bir insanı tırstırıyor. İstenilen şey A küp artı B küp artı C küp olduğu için direktmen gidip buranın küpünü falan almaya çalışan arkadaşlar varsa yani buradan çıkar mı bilmiyorum. Onu deneyin. Belki çıkar. Ben şu şekilde yaptım bu soruyu. Hani kökler A, B ve C diyor ya. O zaman biz buraya yerine yazdığımızda x'in yerine A, B ve C yazdığımızda sağladığına göre ilk önce A yazıyorum. A küp artı iki A artı üçün ben sıfır eşit olduğunu anlıyorum. Aynı zamanda B yazdığımda B küp artı iki B artı üçün de ben sıfır eşit olduğunu anlıyorum. C yazdığımda da C küp artı iki C artı üçün de ben sıfır eşit olduğunu anlıyorum. Şimdi dikkat ederseniz benden A küp artı B küp artı C küpün toplamı soruluyordu. Onları şöyle alt alta toplayayım mı? Evet. Buradan A küp artı B küp artı C küp artı iki parantezinde A artı B artı C artı dokuz eşittir sıfır elde edildi. Dikkat edecek olursanız burada A artı B artı C'yi parantez içine aldım. Ortak paranteze hani iki artı iki B artı iki C'yi biz bu şekilde ortak paranteze alabiliyorduk. O halde burada A artı B artı C'nin ben zaten kökler toplamının sıfır olduğunu biliyorum. Ki kökler toplamının sıfır olduğunu burada vermesine bile gerek yok. Çünkü buradaki eksi B bölü A'sı hani üçüncü dereceden denklemlerde de eksi B bölü A e, kullanabiliyorduk ya. Burada B'si olmadığı için direkt sıfırlandı. Bizim A artı B artı C'miz yani kökler toplamı sıfırlandığı için şurayı tamamen es geçebilirsiniz. Buradaki dokuzu da eğer karşıya atarsanız A küp artı B küp artı C küpün aslında eksi dokuza eşit olduğunu göreceksiniz. Kolay bir soruydu. Ben sadece böyle hani pratik bir yöntem e, sınava esnasında aklımıza acaba ne gelir? İlk önce bunu merak ettiğim için çektim. Siz ne kullanırdınız? Yorumlarda bekliyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım anlatabilmişimdir.